Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi sizlerle sabah rutinimi paylaştım. Şimdi hazırlandım, dışarı çıkacağım. Dışarıda birkaç işim var, onları halletmem gerekiyor. Hazır çıkmışken de belki hastaneye uğrar, aşı olurum. Çünkü randevusu falan alıyorlarmış herhalde. Herkes öyle söylüyor. Ama tek başıma da olmak istemiyorum. <laughs> Ben şimdi ayılırım bayılırım falan. <laughs> Kendimden bekliyorum böyle şeyler. Ya olursam olurum. Olmazsam da çağrı ederim hani birlikte gidelim diye. Bakalım günümüz nasıl geçecek, nasıl ilerleyecek, sizinle bir yerlerde tekrardan görüşürüz. Bu Ümraniye her zaman çok kalabalık. Bir kere boş olduğunu görmedim ya. Hepinize yeniden merhabalar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Dün çekim yapamadım, yarıda bıraktım. Dışarıdaydım biliyorsunuz ki. Bayağı bir kalabalıktı ve artık yaz gelmiş. Çok mutlu oldum. Yani o gün dışarı çıktım ama hem çok sıcak hem terledim. Pantolon giymiştim, bacaklarım yanıyor. Dedim ki artık yaz gelmiş, mutlu olabiliriz. Ve yazın gelmesiyle birlikte hafta sonu bir aksilik çıkmazsa kampa gideceğiz Şile taraflarına. O gün, yani dün daha doğrusu, biraz dolaştıktan sonra bir de her yer kalabalıktı. Mağazalar falan da çok kalabalıktı. Arkadaşımla buluştuk. Onunla biraz bir şeyler içtik ve sonra eve geldim. Daha sonra da bir çekim yapamadım. Bugün de anneme gideceğiz. Bir de arkadaşım gelecek. O gelince de bazanın altını düzelteceğiz. Ya o işlerde çok böyle profesyonel diyebilirim. Her şey direkt vakumlu hurca koyuyor. Bazanın altı bomboş oluyor. Benimkini de inşallah öyle yapacağız.
Eğer yaparsak da size tekrardan oralara gösteririm, çekerim. Bazamın altı bu şekilde. Aslında düzensiz değil ama böyle çok dolu gözüküyor. Burada vakumların havası kaçmış. Burada 3 tane hurç var. Bu da yatak örtüsü takımım. Ya evlenirken böyle şeyleri neden alıyoruz anlamıyorum ya. Kullanmıyoruz. Duruyor işte bazanın altında. Burada ne var? Şuraya bakalım. Açabilirsem. Burada annemin yaptığı pike takımı var. Kendi yaptı bunu, dikti böyle. Bunu çok seviyorum ama kullanmaya kıyamıyorum. Burada çarşafı mı bu? Yok, bunlar yastıkları. Bunlar yastıkları. Başka ne var? Havlular. 1 milyon tane havlu, seccade falan var. Burada da aynı şekilde havlular olması lazım. Buna da bakalım. Aynen, havlu, patik, tülbent. Bunlar 4 sene önce konuldu ve hiç açılmadı. Daha sonra şurada ne var? Muhtemelen burada da aynı şekilde tülbent, havlu gibi şeyler var. Aynen, seccade. Bu seccadeyi de annem dikti. Aynen. Biraz buraları karıştırmışım. Bunların hepsini hurçlamayı düşünüyoruz. Bakalım. Böyle boş baza olursa çok mutlu olurum.
Herkese tekrardan merhabalar.
Biz bazamızın altını düzenledik. Yani şu an gayet her şeyim sığdı. Daha öncesinde her şey sığmıyordu. Şurada çift kişilik yorganım ve yatak örtümün yastıkları var. Onları vakumladık. Şu altta da aynı şekilde yorgan olması lazım. Aynı, yok, yorgan değil. Pike takımlarımı vakumladık. Bu tek kişilik bir yorgan. Bunu açıkta bıraktım. Yine misafir vesaire gelen olursa kullanırım diye. Burada da lifler, havlular, işte yazma mı, tülbent mi artık ne deniyorsa onlar, patikler, her şeyi vakumladık. Şunun altında da aynı şekilde onlar var. Burada da hepsini vakumladım bir daha açmayayım diye. Hani kullanabileceğim bir iki havlu, tülbent ve ne bıraktım? Masa örtüsü bıraktım. Bu kolay da olur, direkt alırım diye. Bunun altında da yatak örtüsü takımım var. Dolabın üzerinde duran kışlıklarımı da buraya aldım. Bu sefer sığabildi, öncesinde sığmıyordu. Yine şu arkada ıvır zıvır. Yani çeyiz adı altında her şey vakumlandı. Şurada da açılmamış pike takımım var. Bu şekilde bence daha düzenli oldu. En azından dolabın üstünde çirkin bir görüntü yok. Şu kurdeleler de hala duruyor. <laughs> Çeyizler gelirken takılmıştı. Hiç de çıkarmadım. Duruyor o şekilde. Bazamın altı bu şekilde oldu. Aslında yaparken çekmek isterdim ama arkadaşım tesettürlü olduğu için onun rahat olması açısından çekim yapamadım. Size hem ilk halini hem son halini göstermiş oldum. Beni buraya kadar izlediyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Muhtemelen bundan sonraki video hafta sonu kampa gidiyoruz. Kampla alakalı bir video olacak. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Tekrardan görüşmek üzere.